Arkadaşlar, size çok kısa bir yaşadığım bir şeyi paylaşmak istedim. Şimdi geçen gün markete gittik. Markette inanılmaz dehşet alışveriş yapan arkadaşlar vardı. Tabii ben fazla oyalanmak istemedim. Bir iki bir şey aldım. Yanımda çocuğum da vardı. Sıraya geçmek istedim. Tabii sıra bana geldi falan da filan da. Şimdi tabii kasiyer muhabbet ediyor, eldivenli falan. Öbürkü diyor ki eldivenler yasakmış artık, siz de kullanmayacaksınız falan da filan da. Adam dedi ki neyle yani, ne, ne yapayım o zaman, ne takayım dedi. E tabii cevap veremedik, bilmiyoruz. Şimdi e, arkadan bir kasiyer daha geldi. Diğer kasayı açtı, bağırıyor. Buradan alalım bekleyenleri. İnanın arkadaşlar, bir yine Allah'ın kulu gelmiyor. Böyle yığılmış. Ama bir döndüm ki üç metre arkamda bekliyorlar. Yaklaşmıyorlar. Yaklaşmıyorlar. Çok güzel önlem almışlar. <laughs> İnanır mısınız? Yani ben şu an e, bir iki böyle e, duygularımı gülerek ya da böyle şey olarak anlatabilirim ama asla yanlış anlamayın, dalga geçmek için falan değil. Gerçekten çok ciddi şeyler yaşıyoruz. Hele ki so şu Türkiye'ye geldiğinden itibaren biz Türk milleti olarak gelmez falan diye mi düşündük acaba, ne düşündük? Şu an